1789 Fransa. On binlerce insan, aydınlıkçı gençler, köylüler, işçiler, burjuvalar, hepsinin ortak bir amacı var: özgürlük. Montesquieu, Voltaire, Rousseau, ihtilalin fikir babaları. Burada aydınlandı insan ve burada değişti dünya. Adalet, eşitlik, hak ve özgürlük, isyan ve giyotin. Bu hikayede hepsine yer var. Çünkü bu kanla yazılan devrimin, Fransız İhtilali'nin hikayesidir. 1215'te İngiltere'de ilk insan hakları bildirgesi Magna Carta Libertatum yayımlanmış fakat bir türlü tam anlamıyla yürürlüğe sokulmamıştı. Gerek krallar gerekse de derebeyleri Magna Carta'yı yok saymak için ellerinden gelen her şeyi yapmaktaydılar. Aradan yüzyıllar geçmiş, 1700'lü yıllarda İngiltere'de halk ayaklanarak krallar ve derebeylerin yetkilerini kısmen sınırlandırmış ve çeşitli haklar elde etmeyi başarmışlardı. Ancak bu temel insan hakları ve düşünce özgürlüğü açısından asla yeterli değildi. Aynı yıllarda Fransa'da pek iyi durumda değildi. Halk yoksulluk ve sefalet içindeyken Versay Sarayı'nda binlerce insanın artıklarıyla karnını doyurabildiği lüks eğlenceler düzenleniyor, ülke kaynakları soylular tarafından müsrifçe tüketiliyordu. Toplumun %2'sini oluşturan soylular, din adamları ve saray ahalisi vergi ödemiyor, halk ise sık sık getirilen yeni vergilerle gitgide yoksullaşıyordu. İnsanlar köylerden şehirlere göç etmiş fakat burada da onları iyi birer hayat karşılamamıştı. Ticaret ve üretimle uğraşan burjuvalar ise zaman içinde önemli bir ekonomik güce ulaşmış fakat siyasi alanda söz sahibi olamamışlardı. Devleti devlet yapan başlıca unsurlardan halk hiçe sayılıyor ve tüm yetkiler mutlak monarşi ile Kral 16. Louis'de toplanıyordu. Gerek köylüler gerek burjuvalar gerekse de şehirli sıradan halk bu durumdan oldukça rahatsızdı. Ayrıca Fransız edebiyatının önemli isimleri Montesquieu, Voltaire ve Rousseau gibi yazarlar siyaset ve felsefe alanında çıkardıkları eserlerle bilinçsel aydınlanmanın temelini atıyor ve bu bilinçsel aydınlanma halkın özgürlük ve eşitlik arayışını perçinliyordu. Öyle ki bu bilinçsel aydınlanma önce Fransa'da daha sonra ise tüm dünyada sosyal ve siyasal düzeni kökünden değiştirecekti. Köhneleşen sisteme karşı yoğun baskılar üzerine Kral 16. Louis, 175 yıldır toplanmayan États Généraux adlı Ulusal Halk Meclisi'ni toplamaya karar verir. Mecliste kralın sağ tarafına mevcut düzenden yana soylular ve din adamları, sol tarafına ise düzenin değişmesinden yana olan halkçılar ve cumhuriyetçiler oturur. İşte sağcılık ve solculuk kavramları da burada doğmuştur.
Toplantıda kral, soylular ve din adamlarını kayırarak halkı hiçe saymış ve meclisi göstermelik bir şekilde topladığını açıkça belli etmişti. Ayrıca toplantıdan hemen sonra meclis kapatılmış ve askeri önlemler alınmaya başlanmıştı. Bu durum Fransız halkında büyük bir öfke uyandırdı. 14 Temmuz 1789'da monarşik otoriteyi temsil eden Bastille hapishanesi halkın saldırısına uğradı. Bastille hapishanesinde sadece 7 mahkum vardı. Fakat çıkan olaylarda 98 Fransız yurttaşı hayatını kaybetti. Ardından Temsilciler Meclisi tarafından yayımlanan İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi ile kontrol kralın elinden tamamen çıktı. Kral şiddet yoluyla isyancıları sindirmeye çalışmış olsa da halk geri adım atmamış ve kısa sürede Paris'in tamamını ele geçirmişti. Çoğunluğu yoksul halk ve aydınlıkçı gençlerden oluşan, mideleri aç ama zihinleri tok insanlar yetkilerini Tanrı'dan almış gibi davranan kralı alaşağı etmekte kararlıydı. Her yerde devrim yanlısı tutkulu konuşmacılar boy gösteriyor, halk birbirine mösyö değil, yurttaş, yoldaş gibi terimlerle hitap ediyordu. Sonunda bir kurucu meclis toplanmış ve yeni bir anayasa hazırlayarak kralın yetkilerini sınırlandırmayı başarmıştı. Bu yeni anayasayla parlamento yasama ve yürütme görevlerini kralla paylaşmayı, bütçeyi tasdik etmeyi ve kanunlar hazırlamayı öngörmekteydi. Ayrıca insan ve yurttaş hakları bildirgesi tamamıyla yürürlüğe girdi. Mutlak monarşi ile yönetilen Avrupa devletleri Fransa'daki bu halk hareketinin kendi ülkelerine yayılmasından endişe duymakta ve Fransa kralını ihtilale karşı isyan başlatması konusunda kışkırtmaktaydılar. Fakat bunun anlaşılması uzun sürmedi. 1793 yılında kral ailesiyle beraber yargılanarak vatana ihanetten giyotinle idam edildi. Bu gelişmeden hemen sonra Jakobenler bir yıllığına yönetimi ele aldılar ve cumhuriyet resmen ilan edildi. Tam da bu dönemde ihtilalciler kendi içinde gruplara ayrılmış ve birbirlerini acımasızca katletmeye başlamışlardı. Terör dönemi olarak incelenen bu dönemde Jakobenler demokrasi adı altında kraldan daha beter bir diktatörlük sergiliyor, toplu mahkemelerle haklı haksız herkes idam ediliyordu. Uğruna can verilen o insan hakları ve özgürlükten eser dahi kalmamıştı. Halk bu kez kendi kazanımlarını suistimal eden Jakobenlere karşı ayaklandı ve tamamının sonu giyotine gitmek oldu. Bunlar bir yana Fransa'daki bu halk hareketinden rahatsızlık duyan birçok Avrupa devleti Fransa'ya savaş ilan etti. Cephede adını tarihe yazacak olan genç bir general vardı: Napolyon Bonapart. Girdiği tüm savaşlarda Fransa'yı zafere ulaştıran Napolyon siyasi bir güç kazanmaya başlamıştı. 1799 yılında bir hükümet darbesiyle yönetime el koydu. 1804 yılında ise kendisini imparator ilan ederek Fransa'ya monarşiyi tekrar getirdi.
Napolyon Avrupa'nın büyük bir kısmını işgal ederek kısa sürede Fransa'yı ekonomik olarak zirveye taşıdı. Ancak onun da kurduğu imparatorluk bir şekilde yürümedi ve hayatının son yıllarını sürgünde geçirdi. Fransa yönetimi yaklaşık 100 yıl boyunca demokrasi ve monarşi arasında gidip geldi. Ancak burada doğan düşünsel akım dünyanın tamamını ilelebet değiştirdi. Çürümeye yüz tutmuş tüm içsel dinamikler yıkıldı ve yerini anayasal demokrasiye bıraktı. Fransız İhtilali ile yayılan insan hakları, bireysel özgürlükler ve eşit vatandaşlık gibi demokratik ilkeler dünyada demokrasi ve anayasal rejimin gelişmesine katkı sağlamış, yıkılmaz diye düşünülen, hatta egemenlik hakkını Tanrı'dan aldığı iddia edilen krallıkların yıkılabileceği ve egemenliğin halka ait olduğu kabul edildi. Din ve inanç hürriyeti genişledi, laiklik daha etkin olmaya başladı. Eşitlik, özgürlük ve adalet yaygınlaşmaya, milliyetçilik güçlenmeye başladı. Çok uluslu devletler, feodalite ve mutlak monarşiler birer birer lağvedildi. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir ve beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ben Bilal Yilmaz. İyi seyirler.